Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne haber, nasılsınız ya aslan parçaları?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Arkadaşlar evet, dünyanın en çok oynanan 5'e 5 MOBA mobil oyun arkadaşlar Honor of Kings oynayacağız bugün. Tabii ki de ben çok fazla aktif bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Hatta beni bir sürü kişi ekledi. Her neyse abi, oyun çıktığı andan itibaren top listelerde zirveyi aldı abi. Number one olarak devam ediyor. Çünkü mükemmel bir oyun. Abi bak, çok sevdiğimiz kahramanlar, karakterler var. Çok fazla uzatmayacağım. Videoya bir like at, bir kanala abone ol. Bir de oyunu indirmek istiyorsan link bıraktım aşağıya. Hemen oyunu indir. Abi geldiğimiz zaman şimdi çok fazla yorumlar var. Hani ben zaten videolarını atıyorum sizlere bunun. Ama şey diyenler var ya kanka, abi falan filan fıstık, her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, sol altta şurada hemen webcam'in altında kahramanlar var. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar burada birçok kahraman var. Ve buradan işte sahip olduğunuz kahramanlar ya da tüm kahramanlar deyip buradan istediğiniz kahramanı seçebilirsiniz. Abi ben işte ne yapacağım bilmiyorum işte. Bak abi, orta koridorda oynuyorsan orta koridordan seçebilirsin. Yani mage alabilirsin. Her neyse, orman seviyorsan suikastçı bunlar arkadaşlar, tamam mı? Yani X koridoru falan seviyorsan burada. Yani buradan seçebiliyorsun. Ya dedin ki ya kanka tamam güzel hoş. Burada örnek veriyorum Arli var. Ne bileyim burada Lady Sun var. Ya ben burada ne olduklarını bilmiyorum. Fotoğrafına göre mi alacağım kahramanları diyorsan abi tabii ki de öyle bir şey yok. Örnek veriyorum, dedik ki Arli'ye tıkladık. Arli'miz geldi. Hoş geldin, sefalar getirdin Arli'm. Şimdi bakın burada tıkladığımız anda abi bak pasif skillini, aktif skillini, ultisini her şeyi gösteriyor bak. Değerlendirebilirsiniz. Verdiği hasarı görebilirsiniz. Yani olay bu. Ultisine bakalım. Ultisi her yöne atılabiliyor vesaire gibi arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ben bugün kahramanlardan ben yeni bir kahraman olacağım. Bende vardı arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim size, en çok oynadığımı söylersem size. Ben Angela, Yin ve Musashi oynadım. Ama bir tık bugün değişiklik yapacağım ve yeni bir kahraman alacağım arkadaşlar. Bu da orta koridordan olacak arkadaşlar. Şu sahip olduklarından tüm kahramanlara için. Ben buradan arkadaşlar Daji'yi düşünüyorum. Daji bana daha çok hitap eden bir hero ve gerçekten çok güzel. Tıklayıp bakabilirsiniz. Sempatik, tatlış ve bir ha, bu arada önemli bir şey söyleyeceğim. Bunların üzerine basılı tuttuğunuz zaman oyun içerisinde arkadaşlar zaten yeteneğini de söyleyebiliyor. Bakın her yere vurabiliyorsunuz birinci skillini ve işaretlemeniz gerekli. Örnek veriyorum, buraya tıklayıp öğrenerek ya da görerek hoşunuza giden karakterleri, kahramanları alabilirsiniz arkadaşlar. Anladınız mı? Bunun pasif yeteneği de 2, 1, Ulti olarak geçiyor. Evet, şimdi gelelim abi şöyle bir dereceli maça girelim. Gümüş 2'yiz. Altına doğru gidiyoruz. Karşılaşma bulundu ve kulaklık takıldı kanka. Ama şöyle bir şey var. Hero'yu satın almadan girdik. Tebrik ederim kendimi. Orman karakterleri kullanıyorsanız önce ve sonrasında mutlaka dönmeniz gereken tek yer orman. Hani 10. dakikadan sonra farklı takılabilirsiniz ama ilk 10 dakika orman dönmeniz hepinizin yararına olacaktır bu arada. Ve bu hero çok rahat oynanabilen bir hero. Bak basılı tuttuğunuz zaman üzerine arkadaşlar size yazar neler yapabildiğini. Bak üzerine tıklıyorum ve yazıyor arkadaşlar. Bak ultinin üzerine basılı tutuyorum, yazıyor burada neler yaptığını. O şekilde de hızlı takılabilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar burada hızlı kasılıp hızlı killlerle güzel itemlar çıkıp oyunu darmadağın etmek. Şimdi hızlı kasacağız. 4 olur olmaz saldırıya geçeceğim abi. Düşmanlara doğru. Hala 300. Şuradaki küçük ormanı da kestim. Şuradan karşıya geçebiliyorum şöyle. Buradan kill'le başlarsak efsane olur. 4 olduk büyük ihtimalle bununla. Tamam, ultiyi açtık. Bak midde bizim bak sıkıntı var. Abi kanka onun içinden geçerim ben ya. Kanka hayır hayır, stun yeme, hayır. Lan helal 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 kanka. Helal lan team. Helal lan team, cana bak, Allah'ım Allah'ım ölüyordum. Orada 3 ve 1'e girdim kanka, yani gayet normaldi bu hasar. Bunlar arkadaşlar buff veriyor size. Mesela blue bekleme süresini azaltma. Yani şu sağdaki gelen skill'lerin daha hızlı gelmesini ve mana kullanımını azaltıyor arkadaşlar. Bakın yetenek bekleme süresi %20 azaltılır ve her saniye ilave %2 mana yeniler diyor. Kırmızı olan yani bu keseceğim bu yaratık da hızlı bir şekilde arkadaşlar size buff verir. Yani bu ne demek oluyor? Bu ağırlıklı olarak hasarlarınız artar. Skill'leriniz güçlenir arkadaşlar. Çaldırdık bu arada. Çaldırdık, bizim adam kesti gitti sağ olsun. Abi ormanım girip kestiği zaman tilt oluyorum ha. Gerçekten Blue'yu aldık ama red kaldı. Boşu gitti. Şuradan minyonlardan birazcık keselim. Bari üst koridora gidelim ha. Bu taraf alt koridordan bize kill çıkmıyor. Bu benim içimden geçer bu arada. Evet, benim hatamdı. Ayakkabıyı çıkmamıştım arkadaşlar. Hasar vurabileyim de en son çıkarım diye. O da benim için kötü oldu. Ay ölme lan, ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun gerizekalı? %1 canla gidilirim oraya. Allah'ım. Abi içimden geçtiler ya. Abi ne yapıyor bunlar? La adamın canı %5, %10, adamı gitti de aldı. Çıldıracağım. Adama fake atması lazımdı. Benim önüme doğru çekecekti ya. Abi gerçekten var ya işte. Ah be ya. Abi şu sol üste gideceğim. Bir orayı bir... Aha. Abi iki kişi gelmese iyiydi ya. Hayır lan, bize kimse yok mu? Abi bir kişi gelsin. Hadi şuraya ya. Çok geç kanka ya. Çok geç ya. Onu da içinden geçtiler.
Abi içimizden net geçtiler ya. Bizim birazcık kile ihtiyacımız var. Yakalayın onu ha. Helal. Dal abi, çok iyi işte bu. Takım oyunu. Takım oyunu işte bu. Tam olarak bundan bahsediyorum. Dönmek zorunda onlar buraya. Dönecekler. Yakaladım onu. Yakaladım onu. Yakaladık onu. Vur kanka. Lan vurun şuna lan, canı bir. Helal. Hayır, ay arkadan fena geldi adam. Bir şey değil mi? Bayağı bir zorladı o adamlar bizi ama abi sağ altta gidiyor lan. Abi şurayı korumaları lazım bizimkilerin. Lan geri çık, geri çık, geri çık. Lan saldırma. Lan saldırma. Geri git, geri git. Abi gidiyoruz. Sen saldırma bari, dur. Saldırma bak, kule altı kal. Lan kule altı kal. Helal lan sana. Öldün ama helal sana. Helal sana. Abi birazcık kule altı kalıp kasılmamız lazım. Böyle durumlarda atak yapmayacaksın abi. Adamlar fazla kastığı için sıkıntı. Ölmeyin kanka ya. Ölmeyin ya. Daldım abi oraya. Girdim abi o karambola. Hadi aldık orayı. Abi sıkıntı büyük. Geri gel, geri gel, geri gel. Hadi onu da aldık. Hadi onu da aldım. Hadi sıkı. Aa, aldık onu da. Canı bir. Oh. Abi çok iyi oldu bu. Güzel savunduk burayı. Bu çok eşitler bizi. Hiç sıkıntı yok. Bu bizi eşitler. Para olarak da eşitler abi.
Paramı geri istiyorum.
Abi bizimkiler oraya karambole girdi. Geldim abi. Geldim abi. Helal olsun sana evlat. Abi bir şey diyeyim mi? Hallettik biz burayı. Gel, yakaladım onu da. Gitti o da. Helal sana evlat. Aha arkamızda. Oha. Oğlum ezdik geçtik lan orayı. Lan şu kuleyi alın lan, kuleye vur, kuleye vur. Kuleye vur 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 vur, çok iyiyiz. Abi aldık oyunu, oyunu aldık, döndürdük, comeback comeback comeback. Vurun şuraya, vurun lan. Lan öleceğim, geri kaç, geri kaç, geri kaç. Abi şu kuleyi de alsak buradan rahat rahat girecektik. Abi ta kule altı girdi bizimkiler. Lan geri çıkın lan, ne yapıyorsunuz manyak herifler. Ha abi şunu var ya, biraz önce benle girmeleri lazımdı ya. Lan.
Abi bir şey söyleyeceğim. Para olarak ne duruma geldik biliyor musunuz? Hiçbir duruma gelemedik kanka. Ama iyiyiz. İyiyiz, sorun yok. Gel kardeşim böyle. Gel kardeşim böyle. Hayırdır sen kimi kovalıyorsun? Gel buraya böyle. Gel abi. Gel abi sen de gel abi. Gel abi. Gel abi sen de şunu da aldık. Abi şu Angela'yı yakala. Şuradan geç. Şuradan yakaladım onu. Aha seni var ya Angela diye yakaladım vallahi. Hadi lan. Hadi lan bizden biri gelsin buraya. Lan tek yiyeceğim şimdi. Lan gel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burayı alacağız ama yani kötü oldu bu. Keşke önce gelselerdi. Ben yakalamak için çok uğraştım. Problem yok. Gerçekten güzel yakaladık. Hiç problem yok kanka. Ama bizimkilerin birazcık böyle ittirmesi lazım. Bak midden gitseler alırlar yani ya. Çok geç, çok geç. Bu ejderhalar sıkıntı yaratacak bize. Lan hadi şunu biri vurun lan. Ben öleceğim bu arada. Kanka şuna vur artık. Kanka ya anasını satayım. Lan gel şuna vur vur diyorum. Vur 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 vur. Yanımda geziyorsun, yanıma gelsen keseceksin zaten ya. Ah. Ya abi gel diyorum işte, kesemiyorum tek başıma. Canı az kaldı, orada assassin geziyor ya. Abi bir şey değil mi? Random oynamayacağım ya. Gerçekten böyle. Bizimkiler ne bok yiyorsa peşlerinde gezeceğim abi. Onu kesseydik iyiydi ya. Yakala şunu. Hayır hayır, yakaladık onu da. Yakaladım onu da. Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maç döner. Bu maç... Aha lan. Yakaladım onu da. Çok iyi. Abi base döndüm, base döndüm, base döndüm. Minyonlar vuracak. Hepsi dönme. Hepiniz dönmeyin. Siz dönün. Lan hepiniz ne dönüyorsunuz? Kanka gel buraya. Yakaladım onu. Aldım onu. Vur. Helal. Çık şimdi geri. Çık şimdi geri. Tamamdır. İşte bu. İşte bu. Abi itemimi de aldım. Abi bak şunu topla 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 toplan toplan toplan. Şunu kesmemiz lazım. Gel. Gel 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 gel. Bunu aldığımız anda olay bitti. Bunu aldığımız anda olay bitti. Hadi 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 hadi. İşte bu. Aslan parçası. Bak yaratıklarımız çıktı arkadaşlar. Artı biz bakın burada Gölge Tirana işte birçok bize şey verdi arkadaşlar şu an. Buff verdi. Yani şu an biz yıkılmayız yani buradan. Bu oyun çevrilmez buradan. Bak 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 bak. Şunu yakaladım. Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Lan buraya gel, oraya değil. Ne yapıyorsunuz orada lan?
Abi dal alırsınız lan, bir sürü yaratığımız gidiyor. Dal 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 dal. Tanka bak, hasar yemiyorsun. Bak bir şey diyeyim mi? Şu kadar kaçmaya var ya, dalsalardı keserlerdi ya. Abi öleceksin. Ah be evlat. Abi bizimkiler biraz böyle bir tırsak gibi dalmıyor gibi ya. Geldim abi karambole. Attım abi. Çok iyi. Vur şuna. Şunu yakala, şunu yakala. Lan şu lanet tankı yakalarsan. Gel abi. Gel abi. İşte bu. Lan be. Aa. Hayır ya. Sol alttan açmışlar. Görmedik bile. Bizi kandırdılar. Dolandırıldık. Oğlum dolandırıldık. Çok pis dolandırıldık ya. Bir şey çok kötü oynadık ya. Ne kötü oynadım. Takım da kötü oynadı. Ya aslında iyi de oynadık da adamlar bir tık daha iyi oynadı ya. Yalan yok şimdi yani. Al adamlar da oynuyor yani şimdi. Leblebi değil, anladın mı? Ah be. 5 kill, 14 asist. Kötüydük ya. Üzdü. Daha iyisini yapabilirdik. Ama arkadaşlar söylediğim gibi beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Bakın sağ tarafta benim bir sürü arkadaşım var bak. Bir sürü bunlardan sizleri ben kabul ediyorum. Şurada ID'm var arkadaşlar. Mezarcı XX Large ekleyebilirsiniz. Ayrıca dediğim gibi oyunu indirip arkadaşlar hızlı bir şekilde siz de bu maceraya dahil olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada Daji'yi alacağım arkadaşlar ben ve yarın size Daji videosu atmak istiyorum. Yani her gün video atmaya çalışıyorum zaten de ara ara gelmiyor abi, anladın mı? Ara ara gelmediğinin farkındayım ama elimden geldiğince bu kanala videolar gelecek arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bir başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Siz de size yakın hissettiğiniz kahramanlar alıp bu maceraya katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.